Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuru fasulye yemeği yapacağız. Bir buçuk litrelik bir suyumuz var tenceremizde ve kuru fasulyelerimizi tenceremize ekliyoruz haşlamak için. Suyun üzerinde fasulye kabuğu veya içi boş olan fasulyeler çıktığı için onları da suyun üzerindekileri alıyorum ben. Evet, bir karıştırdıktan sonra yüksek ateşte kaynatıyoruz. Evet, bu şekilde köpük olduğu zaman bu köpüğü alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu köpüğü alırken tahta kaşık kullanmıyorum. Tam olarak almıyor. Evet, bu şekilde alıyoruz. Şöyle fazla karıştırıyoruz, fazla karıştırmadan. Kısık ateşte eğer haşlarsak köpük çıkmıyor. Yani bende çıkmadı. Bu şekilde artık haşlamamızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet, fasulyelerimizi haşladık. Şimdi malzemelerini hazırlıyoruz arkadaşlar. Tenceremize yağ ekledim. iki orta boy soğanı yemeklik olarak doğradım arkadaşlar. Güzelce pembeleşinceye kadar soğanlarımızı kavurup öteki malzemelerimizi ilave edeceğiz. Evet, bu şekilde çok fazla ocağı açmadan orta derecede pişiriyoruz soğanlarımızı. Ve üç adet acı sivri biber ekledim ben. Soğanla beraber kavurmak için arkadaşlar. iki yemek kaşığı salça, bir, bir, bir kaşığı biber salçası, bir kaşığı domates salçası olarak koydum. Evet. Güzelce salçayı, soğanı, biberi kavuruyoruz. Kavrulan malzemelere fasulyemizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzelce salçamızı kavurduk. Soğanımız oldu. Haşlanmış ve beklemiş olduğu kuru fasulyeleri malzemeyle buluşturduk. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ben bir iki dakika bu şekilde de bir ateşte tuttum kuru fasulyemizi suyunu koymadan. Güzelce karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmayalım. Evet. Üzerini geçecek derecede sıcak su, ılık. Ben ılık su koydum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Önce bir yüksek ateşte bir fokurdadıktan sonra kısık ateşe aldım. Kısık ateşte belli bir süre piştikten sonra içerisine tuz ve pul biber ekledim arkadaşlar. Ayrıca de kuru acı biber ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı tuz. Tabi burada tuz görecelidir. Ben bu şekilde koydum. Yine aynı şekilde kırmızı pul biber. Yine ben bir yemek kaşığı koydum. Bu da görecelidir. İsteyen istediği kadar koyabilir. Evet, yine karıştırıyoruz arkadaşlar. Tenceremizin ağzını açık eğer yemeğe pişirirsek suyunda eksilme oluyor. Kapağını yarım bir şekilde yapıp pişirebiliriz. Suyu eksildiği zaman yine sıcak su bir miktar koyabiliriz arkadaşlar. Yemeğimiz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.